Merhaba, Ascover'ın yeni bir ürünü entegre tamir edici. Bunun için Şerif Usta ile bir test yapacağız. Bir entegremiz var. Sağlam olup olmadığını bakacağız şimdi.
Şöyle vuruş yapıyorsun.
Tamam. Şimdi bu entegreyi bozacağız. Bununla bozduğumuz yeri sadece çizeceğiz. Yani kalemle çizer gibi. Sonra çalışıp çalışmadığına bakacağız.
Şurayı çizeyim. Buraya bağlantıyı bu sağlıyor.
Bakalım. Atmıyor.
Evet.
Bozduk şu.
Bağlantı kes.
Bağlantıyı kestik. Şimdi bir deneyelim bakalım abi. Sıvımızdan koyalım. Şöyle gördüğünüz gibi siyah camın üstündeki boya koyduk.
Direkt şey yapıyor muyuz?
Ne abi? Ha, evet.
Açıyor muyuz?
Ha, direkt geçiyoruz abi. Kapattıysan eğer şey olarak.
Evet.
Nasıl? Çalışıyor değil mi abi şu an? Ben şöyle de uzaktan çekeyim ki hem entegre gözüksün. Evet. Ne azıcık da bir şey sürdün galiba değil mi abi?
Yani o ince kanalı kopan yere sürdüm. İş gördü.
Evet. Entegre Doktoru Ascover'dan. Bu bir tester'dır. Test etmek için getirtmiştik.
Başarılı oldu.
Hayırlı.